Hepinize arkadaşlar, ben Turan. Bugün sizlerle beraber e, video çekiyoruz. Arkadaşlar çok uzun bir video olmayacak. Çünkü benim iki yüz elli altı gigabaytlık yerim var. Ve benim gigabaytım dolmuş. O yüzden çok video çekemeyeceğim. Belki bu videoyu bile atamayabilirim. Arkadaşlar görüyorsunuz işte bunlar falan var. Ee, hilesiz açmışım. Behram'ı trolleyecektim aslında. Ben arkadaşlar trollü bu arada. O- Oğlum ben sana öyle bir güçlüyüm ki sana havada tava atarım la. Hadi üç deyince üç sana havada tava atacağım. Arkadaşlar bir saniye sesim kapalıydı. Behram duymasın diye açtım. Açtım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi unutalım. Whee! <laughs> Ne mi? Sana zoom shot atarım oğlum. Havada zoom shot. Ya. Uy! Ne? Da. Dur sesimi kapatayım. Arkadaşlar bu niye trollenmiyor? Ne? Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Göz gelir mi göz? Oo, göz geldi.
Head toward this point.
Göz gelir mi? Göz gelir mi? Göz gelir mi? Lan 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 lan. Göz gelmedi. Uy! Ne yaptım ben daha demin? Vur niye vur niye vur niye?
Ya of! Sesimi açmış mıyım? Açmışım. Lat lat. Neci var ne? Huy, arkadaşlar ağlıyor ağlıyor.
I need consumables.
Sana havada durmuşlar. Şiki var ne var ne var. Şimdi. Sen hile misin? Ay. Ya git hile açmış ya. Şiki var ne var ne var. Bravo. Tortum. Sus lan torku markası. Şaka yapıyorum lan. Şiki var ne var ne var ne şiki var ne.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Behram, sana kötü bir şey diyeceğim. Sen bu arada kaç saattir troll yapıyordum. Yemin ederim. <laughs> Vallahi troll yapıyordum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.